Merhaba. Çalışıyor musunuz? Ne kadar?
seksen alıyorum sen
Ev nerede?
Cennetin orada.
Cennet nerede? Uzak mı çok?
Üç kilometre.
Yani iki üç dakika falan mı? İyi gidelim o zaman. Koltuk çok şeyse geriye çek istersen.
Yok yok iyi.
Antalya mısın?
İzmir.
İzmir mi?
Kavşaktan geri döneceğiz.
Kaç yaşında başladın bu mesleğe?
Boş ver canım.
Ben bunlarla ilgileniyorum ya.
İlgilenme, boş ver.
Röportaj yapıyorum ben.
Boş ver, ne yapacağım?
Amına koyayım, ayağım acıdı.
Ne oluyor lan gerizekalı?
Ayağıma kramp girdi.
Acılı sikeyim beni.
<laughs> Nasıl? Lan ne oldu? Oğlum niye? Oğlum niye bağırıyorsun lan?
Ne girdi?
Oğlum sen... Oğlum sen... Oğlum sen hayatını sikiyor.
Ne kadar hızlıyım lan öyle.
Oğlum ağlayacağım şimdi. Oğlum onu satın lan. Oğlum
İyi güldük ya.
Oğlum aşağı atladı lan bildiğin. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Oh. Oğlum sen ne yaptın öyle ya? Lan.